Yerli Chucky kanalının güzel insanları ve Bilgi Seansı ailesinin değerli izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık birkaç hafta önce hakkında çeşitli iddialar dolanan korku hikayeleri ve korkunç karakterleri ile ilgili videolar yapmaya başlamıştım. Bugün bu işi biraz daha ileri götürerek korku teması ve bilinçaltı yönlendirmenin temeline iniyoruz. Başlığımız ise geçmişten bu yana hakkında çeşitli komplo teorileri üretilen M K Ultra deneyi ve nasıl ortaya çıktığı. M K Ultra, bin dokuz yüz ellili yılların başında C I A tarafından geliştirilen biyokimyasal savaş yöntemleri olarak adlandırabileceğimiz son derece kapsamlı bir programdır. Çok gizli olarak nitelendirilen deney çalışmalarına ait doküman detayları bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ortaya çıkarılmıştır. M K harfleri C I A'in kriptoloji uzmanları tarafından oluşturulmuştur. Ultra ise savaş dönemi çok gizli olarak nitelendirilen projelere verilen genel bir takma addır. Bünyesinde barındırdığı kırk dört üniversite, seksen enstitü ile yüz kırk dokuz alt proje ve yüz seksen beş özel çalışma yürüten program, çeşitli hastane ve ilaç firmalarıyla da birlikte hareket etmiştir. Bu programın aslında göründüğü kadar basit ve masum amaçlara hizmet etmediğini düşünüyorum. Sizlerin düşüncelerini birazdan inceleyeceğimiz detaylardan sonra duymak isterim. M K Ultra programı ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ortaya çıktı dedik. Gizlilik konusunda insanı türlü paranoyalara sevk eden C I A gibi son derece güçlü bir oluşumu ele veren Birleşik Devletler Senatosu tarafından gizli örgütlerin denetlenmesi ve devlet içinde yürütülen çalışmaların incelenmesi için kurulan Church Committee topluluğudur. Kısaca gizli ajanın gizli ajanı diyebiliriz. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında proje başkanı olan Richard Helms, programa ait bütün belgelerin yok edilmesini emretmiştir. Rockefeller Komisyonu'nun da yardımıyla önemli birçok belge imha işlemlerinden kurtarılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Bilgilendirme Özgürlüğü Yasası'nın oluşturulmasıyla yirmi bin civarı belge kurtarılmış, iki bin bir yılında ise kurtarılan bu belge ve dokümanların tamamı halkın erişimine açılmıştır. Hadi biraz daha derine inelim. bin dokuz yüz kırk beş yılı içerisinde G O A isimli istihbarat servisi, Birleşik Devletler'in bünyesinde barınan Nazi bilim adamlarını tespit ederek İkinci Dünya Savaşı'nı sonlandırmak için görevlendirilmişti. Ne tuhaftır ki belgelerde Nazi bilim adamlarının yakalandığı veya öldürüldüğüne dair kesin kayıt bulunmamakla beraber istihbaratın ismi Project Cheddar, Project Bluebird ve Project Artichoke gibi zihin manipülasyonu, davranış ve sorgulama teknikleri araştıran projelerde geçmektedir.
İşte M K Ultra burada devreye giriyor ve projeyi daha sonra C I A üstleniyor. Neden? Savaş zamanı Kore'de bulunan Amerikalı savaş esirlerine doğruluk serumu ve zihinsel yönlendirme gibi deneysel çalışmaların yapıldığı bilgisini öğrenen C I A, aradaki farkı kapatmak ve daha iyisini geliştirmek üzere bin dokuz yüz elli üç yılında Allen Dulles önderliğinde çalışmalara başlıyor. Peki ama neden bu kadar tepki gördü ve neden gizlice araştırılması istendi? Sonuçta kendi ulusunun çıkarları adına sürdürülmekte olan bir projeydi bu. İşin rahatsız eden bölümü burası. Program kapsamında kullanılan deneklerin bir kısmı Birleşik Devletler'in kendi vatandaşlarıydı ve birçoğu izinleri dışında bu programın etkilerine maruz kalmışlardı. Bunlara hayat kadınları, akıl hastaları, mahkumlar ve zihinsel çöküşte olan hasta insanlar da dahildi. Projenin başındaki C I A ajanı Allen Dulles, hedeflerimiz beyin yıkamak, ideoloji değiştirmek ve gerektiğinde Mançurya kobayları yaratabilmektir demiştir. Mançurya kobayı derken her istenilen emri yerine getiren, iradesine hükmedilen insanlar kastedilmektedir. Lizerjik asit dietilamidi, bilinen adıyla L S D. İzlediğiniz dizi ve filmlerden bu uyuşturucuya aşina olanlarınız vardır elbet ama ben yine de konuya değinmek istiyorum. Çünkü M K Ultra projesinden sağ çıkabilen belgelere göre deneylerin büyük bir çoğunluğunda bu psikodelik ilaç kullanılmıştır. İlaç dedim çünkü bu kimyasal madde diğer uyuşturucular gibi bağımlılık yaratmıyor ancak insanlarda yarattığı rahatlama ve boşlukta hissettirme gibi özelliklerinden dolayı psikolojik bir açlık oluşturuyor. Sakıncalıdır, uzak durulmalıdır. Peki neden M K Ultra projesinde kullanıldı? Yarattığı algı bozuklukları ve halüsinojenik etkisi nedeniyle deneklerin beyinleri rahatlıkla kontrol altında tutulabilmekteydi. Karşı taraf ajanlarının zihinlerinde bu ilaç yardımıyla iyi polis kötü polis oynanarak doğruluk serumu üretmeye çalışmışlardır. Psikolojik manipülasyon bize yetmez, bize uzaktan kumanda da lazım diyen C I A, işi biraz daha ileri götürerek bu uyuşturucu yardımıyla deneklerin zihinlerinde oluşan biyoelektrik sinyallerini analiz etmek istemiştir. Sonuç, diğer bütün deneyler gibi başarısızdır. Ortaya çıkarılan belgelerde bulunan projeye dair birkaç maddeyi sizler için derledim. Deneklerin daha yavaş veya daha hızlı yaşlanmasına olanak sağlayacak maddelerin geliştirilmesi. Deneklerin anlık veya öncesinde yaşananları geçici ya da kalıcı bir şekilde unutmasına, yani amnezya etkisi yaratmasına sebep olacak maddelerin geliştirilmesi. Genel çalışma konusunda hırs ve verimlilik gibi özellikleri ortadan kaldıracak ilaçların geliştirilmesi. İşkenceye, strese ve hayati ihtiyaçlara olan direncin arttırılmasını sağlayıcı ilaçların geliştirilmesi.
Kamuflaj ve şaşırtmaca amaçlı semptomları bilinen hastalıkların tüm belirtilerini istenildiği zaman yaratıp istenildiği zaman ortadan kaldırabilecek ilaçların geliştirilmesi. Son bir şey daha var. Hemen hepiniz Outlast oyununu duymuş ve birçoğunuz bu korkuyu tecrübe etmişsinizdir. Peki Outlast oyununda M K Ultra projesine dair belgelerin bulunduğunu ve bazı deneylerin gerçek hayattan alındığını biliyor muydunuz? Konuyu özetlemek gerekirse M K Ultra projesi C I A'in başlarda gizlilik ile yürüttüğünü zannettiği ancak deneklerde kalıcı zihinsel hastalıkların oluşması ve birçok deneyin ölümle sonuçlanması yüzünden eline yüzüne bulaştırdığı biyokimyasal savaş taktikleri programıdır. M K Ultra denekleri ve üzerinde yapılan korkunç deneyler ile ilgili videoya ekrandaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Katkılarından dolayı Bilgi Seansı ailesine çok teşekkür ederim. Evet güzel insanlar, her zaman söylediğim gibi beğendiğiniz ve ilginç bulduğunuz videoları çevrenizdeki insanlarla paylaşmayı, abone olmayı ve düşüncelerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.